Bugün Ağrı'nın kurtuluşunun doksan yedinci yılını geride bıraktık. Ruslar ve Ermeniler birlikte bu bölgede bir işgal hareketine giriştiler. Bu bölgede sizler de çok hikaye dinlemişsinizdir, ben de çok hikaye dinledim. Yolda çok insanın öldüğünü söylediler büyüklerimiz. Gidenlerin orada çok acı ve ızdırap çektiklerini gene büyüklerimizden duyduk. Bir kısım insanların orada vefat ettiklerini biliyoruz akrabalarımızın. Geri döndüklerinde altı yıl sonra köyde taş üstünde taş kalmadığını görüyorlar. Tekrar köyü inşa ediyorlar. Adıyaman'a gittim. Burada bazı Erzurumlu ve Ağrılıların olduğunu söylediler. Memurlardan kendisiyle, kendileriyle konuştum. Niye buradasınız? Onlar da muhacir olarak aileleri oraya gelmiş, oraya yerleşmişler ama bir daha geri dönmemişler. Devletle halk arasında duvar örülünce çeşitli problemler ortaya çıkmaya başladı. Biz de toplum olarak o problemleri yaşadık. Ama çok şükür son on yıldır, son on iki yıldır bu problemler, yani devletle halk arasındaki duvar ortadan kaldırıldı. Çok mesafe kat edildi. Artık devlet halk için vardır. Dolayısıyla bütün kurumlar, kuruluşlar, devlet, mekanizmalar tümü halkın huzur ve selameti için, mal ve can güvenliğini sağlamak için vardırlar.
Uzandı yine düşüncelerim memlekete. Yüreğime bir ağrı indi, inceden inceye.
İnşallah biz gidince.